Bugün sizlerle Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biri olan ve Mimar Sinan'ın ustalık eserim diye nitelendirdiği Edirne Selimiye Camii'ndeyiz.
İşte İkinci Selim İstanbul'da bulunuyorken bir cami yaptırmayı düşünür. Ancak babası Kanuni Sultan Süleyman Han Süleymaniye'yi yaptırmıştır. Yaptıracağı eser efendim mimari fiziğiyle, görünümüyle, efendim e, estetiğiyle ihtimaldir ki Süleymaniye'yi gölgeler. Muhtemeldir ki babasının gücün, gücendirir düşüncesiyle efendim acaba yaptıracağım eseri Edirne'de mi yaptırayım, Bursa'da mı yaptırayım? Osmanlı döneminde bu iki şehrimiz malumunuz e, başkentlik yapmış. Gece rüyada, yani bu hengamede gece rüyada Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İkinci Selim'e, ya Selim, yaptırmayı düşündüğün camiyi benim himayemde olan Seddi İslam, İslam'ın kalesi Edirne'de şu mahalle inşa eyle. İşaret yer, buyurulan yer burası ve cami buraya yapılır. Yapımına bin beş yüz altmış dokuzda başlanır, bin beş yüz yetmiş beşlerde bitirilir. Efendim, tetmimi altı yıl sürmüştür ama her gün on dört bin işçi, dört yüz kalfa, başta Mimar Sinan olmak üzere efendim altı yılda tamamlanmıştır. Bu eserimizin başta gelen özelliği, geniş kubbesiyle iştihar olmuş, şöhret bulmuş bir camimizdir. Ayasofya'yı geniş kubbeli olarak meydana getiren Hristiyan mimarlar övünmüşler. Osmanlı mimarlarını, Müslüman mimarlarını mimari sahada mağlup ettik söylentilerinden merhum Sinan rencide olur. Bu rencide oluşunu da Padişah ikinci Selim ile mulaki olduklarında görüşüp kelam ettiklerinde konuyu açar. Devletlum ecanip mimarlar, yabancı mimarlar şöyle şöyle söylüyorlarmış. Siz emreyleyin, ben onlara karşı devleti Ali Osmaniye'nin gücünü biiznillah göstereyim der. Emri alır, Selim'imizi meydana getirirken kubbesini Ayasofya kubbesinden daha geniş meydana getirebildiklerini şöyle ifade eder. Kefere-i fecerenin mimar geçinenleri, Avrupa'nın fasıkları veya günahkarları, Müslümanlara galebemiz vardır derler imiş. Ayasofya kubbesi gibi geniş kubbe, Devleti İslamiye'de veya Devleti Osmaniye'de bina olunmamış veya olunamaz dediklerinde bu Hakir Sinan'ın kalbinde acı bir ukde olup kalmış idi. O vakta ki biz Selimiye kubbesini bina eylerken biiznillahü teala Ayasofya kubbesinden altı zira geniş, dört zira derin bina eylemekle Avrupalı kefere ifecerenin mimarlarına galebe çaldım der. Ve Ayasofya içinde şöyle bir tespiti vardır. Ayasofya zaten Sinan'ın devrine kadar yirmi yedi defa tamirat gördüğünü konunun uzmanlarınca ekranlara yansıyor konuşmalar. Ne diyorlar? İyi ki de merhum Sinan Ayasofya'nın etrafına destek sütunu serpiştirmiş. Yoksa şimdiye kadar yerinde yeller eserdi. Peki Sinan'ın tespiti nasıldır? Ayasofya büyük kubbesinin etrafına Dört destek ilave ederek kubbenin etrafa yayılıp dökülmesini önleyen Sinan'a ne yaptığını soranlar ondan şöyle bir cevap alırlar. Bizans'ın kendi mizacındaki hastalık yapmış oldukları Ayasofya'nın kubbesine de sirayet etmiştir. Kubbe yanlarına diktiğim payandalarla dört tane destek sütunu serpiştirmiş ya, Ayasofya'nın eline baston verdim. Ta ki verdiğimiz bu asalara dayanarak diğer eserlerimiz gibi o da uzun müddet payidar olsun, munkariz olmaktan, dağılıp, dağılıp dökülmekten kurtulsun demiş merhum. Bir başka özelliği sesin netliği ni efendim ustalığımın eseri olan Selimiye'de yakalayabildim diyor merhum Sinan. Ancak bu tecrübesini ilk defa bu tecrübesini İstanbul Süleymaniye Camii'nde yapar. Orada İstanbul Süleymaniye Camii'nin kubbe kasnağının alt bölümlerine altmış dört adet içi boş gizli küpler serpiştirir. İmamın namaz kıldırdığı mahal olan mihrabında nargile ile meşgul olur. Fakat içeriye nargile alınması Sinan'da görülen dindarlık, halk bunu bağdaştıramaz. Dedikodular bir anda alevlenip ayyuka çıkar. Hassas kişiler konuyu kanuniye götürürler. Devletimiz Sinan Camii'nin nargile içiyor şeklinde ifade ettiklerinde Kanuni şaşkın. Sinan'ın manevi cephesini, dindarlığını bildiği için Sinan'ın camide nargileyle ne işi olabilir? Tepkisi şöyle oluyor. Sinan böyle saygısızlık yapamaz dediklerinde devletimiz camiye gider içeriye teşrif ederseniz imamın namaz kıldırdığı mahal olan mihrapta kendilerini nargileyle birlikte göreceksiniz, bulacaksınız şeklinde ifade ederler. Aniden teftişe gelir. Sinan işiyle meşgul olduğundan kanunun gelişinden haberdar değildir. Kanuni yanından geçer, arka taraflarına yaklaşır. Az müddet seyrettikten sonra omuzuna birkaç sefer şöyle mimarbaşı bu nedir, bu ne haldir, ne yapıyorsun böyle dediklerinde tavrını alan Sinan hiçbir endişe duymadan velev ki muhatabı cihan padişahı dahi olsa. Devletlum bendeniz camiden nargile içecek kadar terbiye-i İslami'den mahrum değilim. Dikkat buyurulursa nargilenin üzerinde tömbeki yoktur. Tütün bırakılan mahal oluyor tömbeki. Maksadım nargileyi üflediğim anda su kaynamasından tevellüt eden o fokurtunun, su kaynamasından meydana gelen o fokurtunun cami içerisinde müsavi şekilde dağılıp dağılmadığı tespittir. Zira mihrapta okunacak Kur'an'ın en geri saflarda da rahatça işitilmesini temin etmiş olacağım. Bütün sa'yim, gayretim budur der, affa uğrar, efendim taltıf da görür. Aradan on dokuz sene geçer. Selimiye'mizi meydana getirirlerken sesin daha da netliğini arayıp bulma arzu ve ihtiyaç içerisinde olan Sinan burada nargile olanı değinmez. Küplerin adedini aza çeker. Belli mekanlarda bırakır. on altıya kadar indirir. Ama demin de ifade ettiğim gibi sesin netliğini ustalığımın eseri olan Selimiye'de yakalayabildim der. Ben burasını, bu cümleyi anlattığım zaman hemen akabinde kısacık Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah diyorum. O sesin netliği E, meydana çıkmış oluyor. Su verebilecek misin? Deminden.
Temel derinliği yirmi iki metre yetmiş üç santim. Sert zemin veya kaya parçası rastladığından ikinci minarenin temeli atılır. O da öyle. yirmi iki metre yetmiş, yetmiş üç santim. Üçüncüsü öyle, dördüncüsü öyle. Minare temellerinin dördünün de eşit derinlikte olması. yirmi iki metreye yetmiş üçer santim. Bağımsız Hazreti Peygamber rüyada ne demişti ikinci Selim'e? Yaptıracağın camiyi şu mahalleye yaptır. İşte Selimiye'miz kendi büyüklüğünde tek kaya kütlesi üzerine inşa edilen, dünyada tek kaya kütlesi, tek kaya parçası üzerine inşa edilen tek cami ünvanını alan, tek kubbesiyle, en geniş oluşuyla, kubbe çapı otuz bir buçuk metredir. Efendim emsallerine galebe çalan, üstün gelen bir şaheserimizdir. Yerden yukarıya yükseklik kırk üç buçuk metre. Efendim iç alanı bin altı yüz metrekare, kullanım alanı balkonlarıyla birlikte bin dokuz yüz yetmiş iki metrekare. Selimiye deyince bünyesinde barındırdığı bir, bir işte binalar, Darul Kurra, Darul Tedris, Darul Sübyan, çocuk okulları, medreseler. Şimdi müze olarak kullanıyoruz, kullanıyoruz bu binalarımızı. Efendim Çimli Bahçe Selimiye dahil kapladığı saha yirmi iki bin iki yüz yirmi iki metre karedir. Şu sütunların bir tanesinde ters lale var. İç kısmında, köşede, diz hizasında. Efendim lalenin orada oluşu, lale bahçelerinin olduğunu ters yapılışı ise bahçe sahibi arsasını vermemekte inat eder. Onun inatlığını sembolize etmek için lale ters yapmışlardır denilir.
Şu anda Hünkâr Mahfili'ne geldik. Hünkâr Mahfili padişahın özel ibadet yeri anlamına geliyor. Duvarlarda gördüğünüz çiniler on altıncı yüzyıldan kalma ustalık eserleri ve her biri de İznik'te yapılmış. Gelin şimdi hocamızın anlattıklarına kulak verelim.
Türkçülük hareketinin etkisiyle Mimar Sinan Türk müdür değil midir tartışması açıldı. Türk kafatasını taşıyıp taşımadığını anlamak için mezarından kafatasını çıkardılar. Kumpasla ölçmeleri için Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesine götürdüler. Sonunda bizden biri olduğu anlaşıldı. Ama maalesef kafatası tekrar mezarına konmadı. O gündür bugündür muhteşem Süleyman'ın muhteşem mimarı Süleymaniye'deki türbesinde salt beden olarak, başsız beden olarak ebediyeti uyuyor. Evet. İşte padişah buraya giriyor. Burada iki rekat namaz kılıyor. Kur'an'ını okuyor. Kur'an'ın da işte dolabın, yani böyle Kur'an'ını bıraktığı rahlesi, dolabı burada. Alıyor oradan rahleyi, oturuyor burayı. Ama ilk girdiğinde kabri seyrediyor, ayrılırken de kabri seyrediyor. Demin tekrarlamıştım. Bir nevi kendisini muhasebeye çekiyor, çekiyor. Mutu kable ente mutu. Ölmeden evvel ölünüz. Bir düşünün. İmamlığını bizatihi padişah burada kendisi icra ediyor. Ve şurada da bir ayet-i kerime. Yevme la yenfe'u malun ve la benun. Öyle bir gün ki mal ve evladın, saltanatın hiçbir değeri yok.
İlla ancak vardır. Men etallâhe bi kalbin selim. Allah huzuruna temiz bir kalple, safi bir kalple çıkıyor musun? Mesela ibadet.